Zengin olmak istiyorsan önce zihnini geliştirmen gerekiyor. Çünkü zenginlik bir sonuç değil, bir zihinsel sistemin yansımasıdır. Bugün sana zengin insanların neredeyse hepsinde bulunan üç psikolojik beceriden bahsedeceğim. Ve bu becerilerin sende olup olmadığını kendin anlayacaksın. Bir odaklanma yeteneği. Zengin insanlar çok şeyle uğraşmaz. Onlar çok meşgul değil, çok odaklıdır. Bir hedef seçerler, onun dışındaki her şeyi sustururlar. Bu yüzden aynı işi yapan yüz kişiden sadece biri sıyrılır. Çünkü sadece o derinleşmiştir. Odak, modern çağın süper gücüdür. Her bildirim, her mesaj, her dikkat dağıtan şey seni yoksullaştırır. Odaklı insan kazanır. Geri kalan oyalandığını bile fark etmez. Hmm. iki. Belirsizlikle başa çıkma gücü. Zenginliğe giden yol düz değildir. Kaygan, belirsiz, bazen karanlık ve risklidir. Ama bu insanları durdurmaz. Çünkü onlar ya olmazsa diye değil, ya olursa diye yaşar. Başarılı insanlar belirsizliği tehdit olarak değil, fırsat olarak görür. Bak, çoğu insan garanti ister. Garanti arayan maaşa gider. Cesaret gösteren kendi oyununu kurar. Senin kararın ne? üç. Duygusal dayanıklılık. Hayat kolay değil. Eleştiri, başarısızlık, dalga geçmeler, yalnızlık. Zengin olmak isteyen insan bunlara hazırlıklı olmalı. Zihnin sağlam değilse seni bir laf bile yıkar. Ama zihnin güçlüyse düşersin ve daha güçlü kalkarsın. Steve Jobs otuz yaşında kendi şirketinden kovuldu. Elon Musk iflasın eşiğinden üç kez döndü. Hepsini zihinsel dayanıklılıkla atlattılar. Duygusal olarak güçlü biri misin? Yoksa ilk eleştiride motivasyonun sıfırlanıyor mu? Kapanış, bu üç beceri sende varsa zenginlik kapıları senin için açık. Yoksa geliştirilebilir. Çünkü bu doğuştan gelen yetenekler değil, öğrenilen sistemlerdir. Odak, cesaret ve duygusal dayanıklılık. Hangisi sende en güçlü? Hangisi zayıf? Yorumlara yaz. Hayat Hack'leri burada. Abone ol, zihnini yükselt.